Ordu'nun on dokuz ilçesinde yetişen bütün doğal ve yöresel ürünler için e-ticaret yolu ile tüm Türkiye'ye satışa başlayan ORTAR A Ş'nin bu girişimi birçok ilçede kooperatifleşmeyi de beraberinde getirdi. Derinçay Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, coğrafi işaretli ürün olan dürme pancarını ORTAR A Ş'nin üzerinden ülke geneline satışı için işbirliği yaptı.
Hep organik, hiç başka bir yerden mesela bir katkısı yok. Sadece bizim bu memleketimizde oluyor. Güzel güzel yetiştiriyoruz. Hep içindeyiz, elimiz üstünde.
Ailemizle birlikte yapıyoruz. Yıllardır çok da memnunuz. Ee, kendimiz yapıyoruz zaten. Hani rahat rahat sıkıntımız olmuyor. Katkı maddede bulunmuyoruz. Ee, alan müşterilerimiz de çok memnun. Hiçbir katkı madde olmadığı için ailecek bu işi yapıyoruz.
Yıllardır yaptığımız evimizdeki dürme turşumuzu fabrikamızla birlikte üretime kazandırdı. Turnalık için çok güzel bir işlem oldu. Çok kadınlarımız, ondan sonra burada herkes çalışıyor, bir iş kuruyor. Malımız para ediyor, ektiğimiz diktiğimiz para ediyor. Tarım alanında üreten, düşünen ve yarışan Ordu olarak Kabadüz ve Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim.